Telefon hattımızda da Aspor muhabiri Ahmet Selim Kul bizlerle birlikte. Selim, hoş geldin, iyi akşamlar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi biz burada e, Jesus transferinin ardından, hocanın imza atmasının ardından gözler tamamen transfere odaklanmış vaziyette. E, dört beş futbolcu kadroya katılacağını söyledi. Hem Sayın Başkan Ali Koç hem de Jorge Jesus. Fenerbahçe'nin de adı pek çok e, futbolcuyla anılıyor. Daha doğrusu pek çok futbolcunun adı Fenerbahçe ile anılıyor. Her gün haberler görüyoruz. Santrfor noktasından direkt nokta atışı olarak başlayabilir miyiz seninle birlikte? E, Santrfor transferine dair Fenerbahçe'de neler var, ne duyumlar ve bilgiler var elinde? O noktada ilk sorumuzu yöneltelim.
Tabii Fenerbahçe'nin forvet transferi için birçok isim gündeme geliyor. Sörloth, Verlos, Seferovic, farklı farklı isimler gündeme geliyor. Ama tabii Başkan Ali Koç geçtiğimiz gün basın toplantısında Jorge Jesus'un kendilerine verdiği listeden bahsetti ve bu listede işte çok farklı isimlerin olduğundan bahsetti. Biz de tabii ki e, doğal olarak her bilgiyi tekrar tekrar kontrol etme e, durumuna geliyoruz. Çünkü Fenerbahçe uzun süredir bazı oyuncularla temas kuruyor ama bu temas e, genel olarak bir ilgi şeklindeydi. Bunu hep anlattık yayınlarda. Hani hangi isimlere odaklanılacağı konusunda e, özellikle Jorge Jesus'un fikirlerini belirtmesinin ardından farklılıklar olabileceğini söyledik. Bu isimlerle temaslar oldu, anlattık, birçok farklı detay anlattık. E, bunun dışında Portekiz'den e, başkanın çizdiği oyuncu profilinde e, isimler de gündeme geldi. Ondan da bahsedelim. Fran e, Navarro ismi e, Portekiz basını tarafından ortaya atıldı. Dediğim gibi bu isimleri biz de araştırmaya devam ediyoruz. Şu anda Fenerbahçe'nin transfer harekatı konusunda biraz daha bilgileri netleştirmek adına zamana da ihtiyacımız olduğunu söylemek gerekiyor. E, çünkü belli ki burada bazı e, değişiklikler var. Mesela Konyaspor Başkanı'yla Başkan Ali Koç'un iki kez görüşmesi olmuştu. E, ve bu görüşmede e, Amir e, Hacı Ahmetoviç'le Abdülkerim Bardakçı için temaslarda bulundu. Ama bu temaslar devam edecek mi, teklif geçerli olacak mı? Tüm bu bilgileri tekrar bir gözden geçirmek gerekecek. Bu şekilde özetleyebiliriz ama az önce saydığım isimlerle de temas oldu. Farklı isimler de muhakkak vardı. E, Fenerbahçe transferde dört beş isim, belki beş altı isim ama şimdiden hareketlilik başladı.
Selim, şöyle özetleyelim yani birçok adayla görüşüyor Fenerbahçe santrfor noktasında ama anladığım kadarıyla net tam anlamıyla birinci sırada bu var, hedef bu diyebileceğimiz bir isim şu an için yok anladığım kadarıyla.
Yani muhakkak vardır da biz henüz bu ismi bir evet evet yani o şekilde anlatabiliriz.
Bizim bildiğimiz yok.
Yani Leipzig'le görüştü başkan e, Sörloth konusunda oyuncunun kendisiyle, menajeriyle e, bir teması oldu. Ama dediğim gibi Jesus'un e, göreve başlamasıyla birlikte hala mesela ilk hedef Sörloth mu, hani ya da en ciddi aşama kaydedilen hedef Sörloth mu, tüm bu bilgileri bir gözden geçirmek gerekecek.
Abdülkerim Bardakçı meselesini de birazcık konuşmak istiyorum. Çünkü oyuncuya Beşiktaş da talip, Beşiktaş da transfer etmek istediği futbolculardan birisi. Yine Fenerbahçe'de e, Abdülkerim'i kadrosuna dahil etmeye çalışıyor. Bu aşamada Fenerbahçe ile oyuncu arasındaki ilişkiler, e, diyalog nasıl ilerliyor? Şu aşamada sen transferi e, nasıl görüyorsun? Hangi tarafa daha yakın görüyorsun? Daha doğrusu Fenerbahçe'ye ne kadar yakınlıkta veya uzaklıkta görüyorsun?
Şöyle anlatmak, şöyle başlamak gerekiyor. Min-jae Kim transferiyle başlamak gerekiyor. Fenerbahçe'nin şu anda aslında kadrosunda altı tane stoperi var e, sözleşmesi olan. Min-jae Kim, Szalai, Serdar Aziz, Tisserand, bunun dışında Lemos ve Kolker da geri döndü. E, altı stoperi var ama burada Kim, e, Kim Min-jae'nin ayrılma ihtimalinin çok yüksek olduğunu söyleyelim. Yani e, Kim Min-jae önümüzdeki sezon çok yüksek ihtimalle Fenerbahçe forması giymeyecek. Kendisine e, serbest kalma bedelini ödeyen e, birden fazla kulüp olacak gibi gözüküyor. Görüşmeler en azından bu yönde ilerliyor. İngiltere'den, İtalya'dan talipleri var. Napoli, Tottenham, Everton, Wolverhampton, e, Newcastle gibi kulüpler Min, Min, e, Kim Min-jae ile ilgileniyor. E, orada bir boşluk olduktan sonra tabii ki ligde böyle bir form yakalamış oyuncu varken Fenerbahçe bu oyuncuyu e, almak istiyor. Yerini bu oyuncuyla doldurmak istiyor. Hem de yerli kontenjan açısından düşündüğümüzde mantıklı bir hamle olarak gözüküyor bu. E, bu şekilde bir tabloda e, Abdülkerim Bardakçı için ve e, ortak bir paket teklif yaptı Fenerbahçe bu iki oyuncu için. Bir de Hacı Ahmetoviç için. E, yaptığı teklif de Konya tarafından beğenildi. Bunu da söyleyelim yani. Bu teklif e, olumlu karşılandı. Ama sürecin devamını takip ediyoruz. Burada belki dediğim gibi Fenerbahçe'nin karar değişikliği olabilir. Burada Min-jae Kim'in durumu çok önemli. Bu süreci de böyle özetleyebiliriz.
Kim Min-jae'nin serbest kalma bedeli ne kadar Selim? Rakam aşağı yukarı.
Yani yirmi üç milyon euro gibi bir rakamdan bahsediliyor. Şunu söyleyelim. Fenerbahçe bu bedel ödense dahi bir kısmını e, oyuncunun eski kulübüne ödeyecek. Bundan dolayı yirmi milyon euro civarında bir gelir elde edilmesini bekliyoruz.
yirmi üç milyon euro dedik değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, evet, evet.
Evet. Çok çok da ciddi, önemli de bir gelir kalemi. Oradan gelecek peki ücret bekleniyor mu transferde? Yani oradan e, Kim Min-jae'den gelecek bu bedelle birlikte bir farklı strateji olabilir mi? E, yoksa Fenerbahçe'nin çok bu planlarını etkileyecek bir süreç mi değil mi? Onu sormak istedim.
E, tabii ki kolaylaştıracak süreci. E, doğal olarak Fenerbahçe'nin e, düşündüğü transferlerde biraz daha hamle şansı da doğuracak ve doğuruyor bu teklif. Ama dediğimiz gibi tabii ne olursa olsun futbol bu. Bir şey olmadan da e, anlatıyoruz böyle, bazen olmuyor, biz tamamen yanlış oluyoruz ama e, durum bu şekilde gözüküyor. Biraz daha zamana da ihtiyaç var. E, bazen transferde detaylara hakim olsanız bile sürecin işlemesi gerekiyor. En azından Fenerbahçe için birkaç gün daha bu durumdan bahsedebiliriz.
Son sorum olsun Selim e, sana. Çok fazla çünkü Fenerbahçe taraftarının da ilgisini çeken bir konu. Ben hatta geçen merak ettim, özel hususi olarak da sana sormuştum. Marcelo ismi çok fazla gündemde. Fenerbahçe'ye transfer olacağına dair haberler var özellikle. E, senin ulaşabildiğin bilgiler doğrultusunda e, bunu e, onaylatabildin mi, teyit edebildin mi? Fenerbahçe'nin ilgisi var mı Marcelo'ya?
Yani şöyle söyleyelim, ben en azından Jesus bu haber işte ya Portekiz ya Brezilya bir gazeteci e, Jesus'un Marcelo istediğini Fenerbahçe yönetiminden söylemişti. Ben e, bu durumu sorduğumda kaynaklarıma kesinlikle böyle bir durum olmadığını söylediler. O yüzden en azından bendeki bilgiler Marcelo'ya herhangi bir ilgi olmadığı yönünde.
Evet, Ahmet Selim Kul, çok teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık bilgilendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Marcelo ismi çok konuşuluyordu tabii doğal olarak. Yani Roberto Carlos'tan sonra zaten Real Madrid'de o boşluğu dolduran bir bek. Roberto Carlos'tan sonra bir başka Real Madrid'in
İşte tarihin gelmiş geçmiş en iyi sol beki olarak gösteriliyor ikisi. E, sol bekleri.
tabii
E, ikisinin de yolu Fenerbahçe'den geçiyormuş. Enteresan bir hikaye oldu tabii Fenerbahçe adına. E, daha önce Trabzonspor'da da yanılmıyorsam adı geçmişti. Öyle Marcelo'nun.
bayağı zaten sık sık geçiyor ee, yani.
Evet, Marcelo'nun Trabzonspor'da da adı geçmişti ama ya düşündüğümüz zaman Fenerbahçe'nin evet bir sol bek ihtiyacı var. Ferdi her ne kadar orayı bu sezon bence başarıyla e, götürmüş olsa da o mevkideki görevini e, bir sol bek ihtiyacı var. Tabii e, bunun dışında öncelik acaba sol bek mi santrafor mu olmalı noktasında baktığımız zaman santrafor olmalı Fenerbahçe'de. Yani aması, cimisi, ötesi berisi yok yani bu işin. Çünkü siz tekrar son güne bırakamazsınız. Yani çok sık yaşadı bunu çünkü kulüpler. Şimdi düşünün Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzonspor dışında forvet problemini önceden çözen bir kulüp göremiyorsunuz. Trabzonspor bir de tutturarak ilerliyor yani. Ee, Sörloth vesaire devam ediyor. Şimdi Galatasaray'da da mesela aynı problem yaşandı. İşte son güne kadar bir forvet konusu. İşte Beşiktaş mesela Batshuayi'yi getirirken son günlere sığdırdı. Ya hep böyle acaba istim üstünde bırakıyorsunuz taraftar camiayı. O yüzden e, bazı şeylerin erken çözülmesi gerekiyor işte havaya girmek için. Onlardan bir tanesi son güne bırakılmaması gereken, akşam pazarı deniliyor ya.
Evet.
Onlara bırakılmaması gereken bir santrafor olmak zorunda. Yani bir iki mevkinizde elbette öncelik vermediğiniz mevkilerde fırsat transfer niteliğinde bekleyebilirsiniz. Yani katkı verdi ya da vermedi. Miralem Pjanic'in normal şartlarda buraya getirmek kolay değildi.
Tabii.
Ne gün geldi? Transferin son gününde, son dakikasında geldi. Yani sezon başı, yani o yaz dönemine girerken istesiniz belki de ne alaka diyecekti değil mi? Yani olabilirdi. Yani son gün ama bu bir fırsattır. Ama fırsatını beklemeyeceğiniz bölgeler vardır. Son güne sıkıştığında çünkü Ya hadi o da gelsin dediğiniz oyuncu oluyor. Ne yapalım, bu gelsin artık. Asun Çağrı Galatasaray'ın mesela bu sezon yaptığı en büyük hata bence oydu. altı numarayı son güne kadar bekletmekti. Ki birazdan Nevzat abi haber verecek. Yeni sezonda altı numarayı Galatasaray taraftarı çok uzun süre beklemeyecek gibi.
Şimdi onun pro- programın açılışında söyledik. <laughs> Nevzat Dindar'a gelen bir telefon vardı. Birazdan onu e, paylaşacağız o bilgiyi. Galatasaraylılar o yüzden ekran başından ayrılmasın. Yine aynı şekilde radyodan dinleyen dinleyicilerimiz de frekans değiştirmemesini tavsiye ediyoruz.